Merhaba sevgili dizi severler, kanalıma hoş geldiniz. Sevdim Seni Bir Kere dizisinin bu bölümünde neler yaşandı? Şimdi ona bakalım. Melek Yağız gerçeği öğrenmiş diye kabuslar görür. Yağız da Saffet'i takiptedir. Saffet ormana gitmiş toprağı kazıp C D'yi çıkarır. Raziye Eylül'ün saçını güzel yapmamış diye söylenir sürekli. Eylül'ün ruh hali hiç iyi değildir. Önce aklını kaçırdığını, sonra da Koray'ın kendine tuzak kurduğuna inanır. Eylül delirmediğine inanmak için bir işaret isterken Yağız'ın gönderdiği telefonuna mesaj gelir. Yağız'ın eskiden okuduğu bir şiirdir. Melek çok gergindir. Herkesten şikayet eder. Raziye de gelmiştir. Raziye Melek'in asık suratından bir güzel fırça çeker ve payını isteyecek. Melek Saffet'ten kurtuldum derken sıra sana mı geldi dediğinde Raziye de Saffet'in geldiğini öğrenecek. Seyfo birkaç adam ayarlayacak. Saffet'in karşısına çıkıp Saffet'i hırpalayıp C D'yi alacaklar. Yerine boş bir tane bıra- C D bırakacaklar. C D alıp Yağız'a verecekler. Melek gelinliği giymiş hazırdır. Saffet gelecek. Melek C D isteyince Saffet önce altınlar diyecek. Yağız C D'yi almış eve gelmiştir. Yağız odasına gider C D'yi izlemek için. Eylül ise beyaz bir elbise giyer ve hazırlanır. Yağız C D'yi bilgisayara takar ve gerçekleri öğrenir. Yağız duyduğu gerçeklerle yıkılmıştır. Kezban Mirza'ya gidip Deniz'in ameliyat olamayacağını haber verdiğinde Mirza yapılacak bir şey yok. Doktor ne zaman müsait olursa o zaman yapar deyip toplantıya girecek. Leyla Deniz'e nasıl söyleyeceğini bilemez bir haldedir. Bir taraftan da doktoru sürekli arayıp ulaşmak ister. Leyla olmadı doktoru bulmaya gidecektir. Mirza'nın toplantıda kafası Kezban'ın anlattıklarındadır. Mirza toplantıdayken biraz müsaade isteyip çıkacak. Mirza Leyla'yı arar. Leyla olanları hepsini anlatır. Mirza tekrar toplantıya döner. Leyla'nın kelimeleri Mirza'nın aklında döner durur. Mirza adapte olamayınca herkesin dikkatini çeker. Akif Bey ne olduğunu sorduğunda ailevi bir mesele deyince Akif Bey sen git diyecek. Mirza şirketten ayrılacak. Saadet hastaneye geldiğinde Kezban'la karşılaşır. Kezban olanların hepsini anlatır. Deniz ise iyice sabırsızlanmıştır. Leyla artık söyleyecek yalan bulamaz. Mirza doktorla ilgili bilgi toplar ve doktorun olduğu yere gider. Leyla Deniz'e ameliyat olamayacağını söylediğinde Deniz sinir krizi geçirir ve artık ameliyat olmayacağını söyler. Saadet Mirza yardım etmedi diye çok kızgındır. Mirza doktoru bulur ve yaptığı hatayı düzeltmesini ister. Mirza doktoru ikna edip hastaneye getirecektir ve Deniz ameliyat olacaktır. Siz de fikirlerinizi bizimle yorumlarda paylaşırsanız seviniriz. Daha fazlası yeni analizlerde. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.